Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu baş geliştirici "Git modundayız" diyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Gelecek boğa koşusunda ilk kez kripto alacak yatırımcıların bildikleri kripto paraya yatırım yapacaklarını lütfen unutmayın. Kusama, Shibarium hakkında heyecan verici bir güncelleme paylaşıyor. Shiba Inu'nun takma adlı lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, kripto para biriminin katman iki çözümü olan Shibarium'un şu anda devam modunda olduğunu kaydetti. Kusama, resmi Shibarium Telegram grubunda, bir üyenin kendisinden katman iki ağının devam eden gelişimiyle ilgili bir Medium güncellemesini paylaşmasını istemesinin ardından bu açıklamayı yaptı. İsteğe yanıt olarak Kusama, Shiba Inu topluluğu üyelerinin halihazırda yeterli güncellemeye sahip olduğuna inandığını söyledi. Zincir etkinliği ve tüm belirteçler halka açık olduğu için ordunun pek çok güncellemesi olduğunu düşünüyorum. Git modundayız, kardeş modunda değil, dedi Kusama. Kusama, Shibarium'un Medium blog gönderileri aracılığıyla güncellemeleri paylaşma aşamasını geçtiğini ve şu anda ana ağ lansmanına doğru önemli ilerleme kaydettiğini belirtiyor. Shiba Inu topluluk üyeleri heyecanlı. Kusama'nın toplulukla tartışırken kendini ifade etmek için metafor kullanması giderek yaygın bir uygulama haline geliyor. Resmi Shibarium Telegram grubu hakkındaki son sözleri, Shiba Inu meraklılarıyla iletişim kurarken yaklaşımı benimsediği birçok kez ekliyor. Dün bildirildiği üzere Kusama, Shiba Inu ekip üyeleriyle imkansızı başarmak için çalıştığını açıkladı. Kusama daha fazla açıklama yapmasa da, grup üyeleri açıklama konusunda heyecanlı görünüyordu. Basın zamanında, yorum Telegram grubunun üyelerinden yetmişin üzerinde olumlu tepki aldı. Shibarium benimsenme yükseliyor. İlginç bir şekilde, Puppynet Shibarium Beta'nın istatistikleri şu ana kadar etkileyiciydi. Puppynet geçen ay yayına girdiğinden beri on dört nokta sıfır yedi milyondan fazla adres ağ bağlandı. Ayrıca Shibarium Beta'nın işlem sayısı şu anda dört virgül altmış dokuz milyondur. Shibarium Beta'nın yaygın olarak benimsenmesine rağmen, L iki A'nın arkasındaki ekip, ana ağ lansmanı için resmi bir tarih açıklamadı. Shibarium'un beta sürümünün birkaç ay daha çalışması bekleniyor. Böylece ekibin L iki A ana ağda başlatılmadan önce tüm sorunları belirleyip çözmesini sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.